Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Excel'de içinde formül bulunan hücreleri nasıl renklendirebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi bir ana sayfamız var ve bu ana sayfadaki konuların belki de %25-30'u sizden gelen sorulara verdiğimiz cevapları içermektedir. Bugün şöyle bir soru aldık. Excel'de içinde formül bulunan bütün hücrelerin renklerinin farklı olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bunun yöntemlerini kısaca açıklamak yerine ayrıntılarıyla bu videoda anlatmayı tercih ettim. Bu işlemi birden fazla yöntemle gerçekleştirebiliriz. Excel'in yerleşik işlevlerinden iki tanesiyle kolayca formül bulunan hücreleri işaretleyebileceğimiz gibi bu konuda bir makro da yazılabilir. Lakin makro kısmı güvenlik sebebiyle artık eskisi gibi pratik bir çözüm olmaktan çıktı diyebiliriz. Öncelikle içerisinde formül bulunan Excel hücrelerini git özelliğini kullanarak kolayca renklendirelim. Bakınız arkadaşlar, ben önceden şöyle bir tane Excel sayfası hazırlamıştım. Sayfanın üzerindeyken klavyemizdeki F5 tuşuna basıyoruz. Hemen bize git penceresini açtı. Sol altta özel butonuna tıklayalım. Ardından bakınız şurada formüller var. Sayılar, metin, mantıksal vesaire diyor. Bunu seçtikten sonra tamam butonuna tıklayalım. Fark ettiğiniz üzere toplam ve yüksek başlıklarının bulunduğu sütunlardaki formülleri bize işaretledi. Artık tek yapmamız gereken şey şuradaki dolgu rengi butonuyla mesela sarı yapalım. Buna tıklamak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde formül bulunan bütün hücreler renklendirilmiş oldu. Bakalım burada formül var mı? Evet varmış. Evet varmış. Gördüğünüz gibi bazı hücreler boş görünmesine rağmen içlerinde formül olabiliyor. Bunu kapatalım. İkinci yöntemimiz yine Excel'in yerleşik işlevlerinden bir tanesi olan EFORMÜLSE formülünü kullanmak. EFORMÜLSE işlevi formül içeren bir hücreye başvuruda bulunup bulunulmadığını denetleyen doğru veya yanlış sonucunu veren bir formül. Şimdi gelin isterseniz tekrardan Excel sayfamızı bir açalım. İlk yapmamız gereken tablomuzu ya şu şekilde veyahut da komple olarak işaretlemek ki ben komple işaretlemeyi tercih ediyorum. Şimdi bakınız giriş sekmesi seçili ve şurada da koşullu biçimlendirme var. Buna tıklıyoruz ve yeni kural kısmını seçiyoruz. Dip kısımda biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyor. Bunu seçelim. Bu formül doğru olduğunda değerleri biçimlendir diyor. Buraya dikkat EFORMÜLSE parantez içinde A1 diyelim ve ardından şuradaki biçimlendir butonuna tıklayıp dolguyu seçelim. Buradan bir renk belirleyeceğiz.
İşte portakal rengini belirleyelim. Ardından tamam butonuna tıklayalım. Şuradaki ön izleme kısmında dolgu rengini görüyor olmamız lazım. Bu kısmı önemli. Şimdi tamam butonuna tıkladığımızda bakınız arkadaşlar, formüllerin olduğu bütün hücreler portakal rengini aldı. Yani işaretlendi. Videonun başında da dediğim gibi bu konuda çeşitli makrolarda internet üzerinden bulabilirsiniz ama makro biraz daha sıkıntılı. Yok izin vermek gerekiyor vesaire. Güvenlik sebebiyle bu iki yöntemden birini kullanmanızı tavsiye ederim. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.